Oh. Oho. Oho. Oh be.
O zaman tebrik ederim.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Şöyle bir gel. Kapak resmine. Buraya bak, oraya. Eğil eğil.
Başladı mı şu anda maç? Ha?
Başlamadı daha. Isınıyorsun.
Tamam hadi başlat.
Evet. Hadi başlayalım. Sen başlıyorsun. Başla hadi.
Evet. 17 17.
45. 45. 32.
Ah, 49. Bu 6 kaldım yalnız.
Çok iyi.
Ah. Ah yanlış yere attım. Uf bitti.
Değil mi? Hadi bakalım. İlk maçı aldı Hamza.
Gidin. 1-0.
No score.
3'te biter.
Şimdi ben başlıyorum o zaman.
Tamam başla. 1-0.
Tamam, 1-0 Hamza önde. Duyan duymayana söylesin.
1 5. 25.
Oo. En sevdiğimiz sayı 26.
Berbat.
Hamza'yla yarışlar devam ediyor.
26.
19. Pardon 20.
Evet Hamza, kaça gidiyorsun? Anlat bakalım, kendini tanıt biraz.
3'e gidiyorum.
3'e mi gidiyorsun? Kaç senedir dart oynuyorsun?
82.
1.
Bir senedir.
1 veya 1,5.
Oo, çok attık. 2 sene oldu mu?
Olmuştur.
Ama bayağı atışları geliştirdin yani sanki.
Elimi bırak.
94.
Pardon değil. Bir kez 180 at.
O da bir başarıdır. Evet, darttaki en çok sevdiğin double.
Onu babam aldı.
En sevdiğin oyun.
Futbol.
<laughs> Futbol. Ben darttaki oyunlardan bahsetmiştim.
41.
Ah.
62.
Bak geliyorum Hamza. Ona göre.
Atamaz. Vardı. Oh. 7.
1-1.
8 score. 16.
Hamza anlat bakalım biraz okul nasıl gidiyor?
20. Bilmem.
İyi gidiyor mu?
27.
Uf. Bu ne be?
100.
1, 11. 4. No scale. Level 2. Yes. 7.
Score. You require 4.
Ah, 7 attım.
No score. You require 12.
Bravo.
7 score. You require 4.
Hadi bakalım 2-1.
Maçı alırsın. Kazanıyorum.
100. 35.
Ve 5. Tam 200'üm. Sen de 360'sın.
Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
Galatasaraylı mısın?
24.
Hı hı. İki takım tutuyorum.
Ha, diğeri ne?
Beşiktaş. Fener tutuyorum.
50. You require 99.
Uuu dur. 60 attın. 33 kaldı. Triple 11.
Ah, triple six. 4. Yes!
Hadi bakalım. Kaç kaç oldu?
2 2.
2-2 alan kazanır. Heyecanlı bir maç. Kim başlıyor şimdi?
Game shot.
Bende gözüküyor.
Hatta başla.
81.
Ama sen bence biraz daha olmuştur gelişme ya. Olmadı mı?
Oldu.
Derslerinde hiç faydasını hissediyor musun yani?
8.
Evet.
En sevdiğin ders hangisi?
31.
Beden. Sınıf öğretmeni. Normal öğretmenimin dersinde hayat bilgisi Türkçe. Fen ve matematik sevmiyorum.
Sevmiyor musun? Neden? Seni konuşturayım da biraz atama güzel.
23.
95. You require 144.
3,
14.
9.
5.
Atamayacağım. Oh be.
O zaman tebrik ederim. Kapak resmine. Bu arada bu dartboard'un da incelemesi kanalda var. Şöyle ön tarafında elektronik dart var. Şöyle gördüğünüz gibi burada içerisinde ayrı bir sistem var. Onun da incelemesini mutlaka izleyin. Yukarıdaki i'ye ve kartlara bırakıyorum. Evet, yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.